Karşıdan geliyorsunuz ama maske yok.
Maske aşı olduğum için maske evde kaldı. <laughs> Onun için takmadım maskeyi.
10. sıradayız şu an. Sağlık Bakanlığı verilerine göre en çok koronavirüsün arttığı iller arasında yer alıyoruz.
Evet, doğrudur yani, bir şey demiyorum. İki kere aşı olduğum için <laughs> takmadım. Açık havada dolaşıyorum diye. O açıdan bir şey değil.
Covid Çorum'da arttı. Maske, mesafe, hijyen. Siz sigara içerek gidiyorsunuz.
Evet, doğru. Şimdi yemeğimizi yedik, daha yeni çıktık. Maskem de cebimde de. Açık havada yani birbirimize yakın olmadığımız için şey yapıyor.
Kalabalıkta yürüyorsunuz.
Evet, doğru. Haklısınız. Teşekkür ederim. Haklısınız. Herkesin sağlığı için doğru söylüyorsunuz.
Sağ olun. Sene altında.
Ya herkes kimisi takıyor, kimisi takmıyor bunda. Sıkıntı yok bunda.
10. sırada yer alıyor Çorum. Şu anda en çok Covid artan iller arasında.
Ben yine takıyorum. Hiç takmayanlara bak. Görüyor musun? Herkes takıyor. Bunda bir beklemiyorum.
Kardeşim maskemiz o kadar şey yapıyoruz. Sağlığımız için bu yani.
Taksana ya maskeni. Sanki şeyde gibi.
Hayırlı günler. Arayı açalım, maskelerimizi takalım. Bak çok sık oturmuşsunuz.
Ama sık oturmuşsunuz. Aralar açalım, maskeyi takalım. Tamam abi. Bak sorun vakalar.
Çorum'da hastalık çoğaldı.
Açalım, iyice açalım. Açalım amcam, açalım. Açalım.
Seni çağıran var, duymuyor.
Niye maske takmıyorsun?
Düşürdüm abi ya. Ne yaptın?
Düşürdün mü?
Düşürdüm, yok mu arabada?
Hemen bak, en yakın eczanede.
Verin varsa bizde var, yoksa eczaneden al götür. Arabadan ver, bizden ver, sıkıntı yok. Düşürdüğün zaman yenisini bul, yedek koy. Bak ben cebimde hep yedek taşırım.
Hemen bulacağım bak. Sağlık önemli. Kendine sıkıntı, başkalarına sıkıntı verirsin.
Yani tamam olur ya. Önce sağlık.
Şu an uygulama yapıyoruz. Zaten istediğin ceza işlemi
1,5 yıldır var zaten o.
O taraftan uyararak.